Gopi'nin odasının kapısını kapat. Bir de unutma. Sakın kimse içeri girmesin.
İçeride kilitli kaldım. Kimse yok mu?
Ne oldu Gopi gelin? Sana bir şey olmadı öyle değil mi? Bir derdin mi var kızım? Gopi kızım! Ha yüce tanrım, Gopi! Gopi nerede?
O çarşıya gitti ama hala dönmedi.
Ne oldu anne? Herkes neden bu kadar endişeli?
Gopi gelin nerede bilmiyoruz.
Masum yeni bölümüyle Cumartesi günü Kanal 7'de.